Evet, günaydın. İzmir'den herkese günaydın. Otogara geldim. Giden yolcu kapısı salonu. Buradan otobüse bineceğim şimdi. Yolculuk memlekete. Şimdi otobüsümün saatini sorayım. Nereden, hangi, nereden perondan kalkacağını sorayım. Şurada Uludağ. Bayram dönüşü. Sakin otogar. kırk dokuz ellinci perondan kalkacakmış benim. Şey, herhalde bu otobüste benim otobüs. Simit aldım, su aldım kendime. Simidin de hiçbir tadı yokmuş, hiçbir lezzeti yokmuş yani. Simit olduğuna pişman. Tövbe estağfurullah. Böyle bakalım, bekliyoruz. Herhalde bu otobüs benim otobüs ama bu kalkmadan da o giremiyor yani herhalde. Gelen otobüs benim otobüs değilmiş. Aydın otobüsüymüş. Sorunca söylediler tabii ki. O gitti. Şimdi kendi otobüsümü bekliyorum. Saat on buçuk arabası benimkisi. On buçuğu bekleyeceğiz. Şuradakisi on arabasıymış. Uludağ. Böyle bir yere oturdum ama inşallah kaldırmazlar. Yiyip içmeyeceğim diye. Oturdum artık. Belim ağrıdı dikilmekten. Biraz da oturukça bekleyeyim. Geç kalacağım diye otobüse bindim. İşte taksiye bindim. Geldim.
On buçuk on
Evet, otobüsüm geldi. Bindim şimdi. Hiç olmazsa oturayım koltuğumda bekleyeyim. Belim ağrıdı ya dışarılarda. Otobüsteyiz. Boş otobüs. Üç kişiyiz içinde. Daha gelen olur inşallah. Hayırlısıyla evimize gitmek nasip kısmet olsun inşallah.
Şu
Bak bu da babası da. Bu annesi, bu babası. Gördün mü?
Al bunları da ben.
Baba o niye ağlıyor, gülüyor, gülüyor falan?
altı yüz aldım. yüz lira yıkamaya şeye verdim.
Tamam.
Yemeğe verdim.
Maymunlar da yemeğine bakmış.
Tamam, beş yüz lira daha var orada. Benlik bir şey var mı?
Bir sınıf arkadaşım çantamı alacaksın.